Merhaba arkadaşlar. Hepiniz YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şu yağmurun yağışına bakar mısınız? Sizlere çekmek istedim. Taşın haline bak. Hava fırtınalı bir havaya döndü resmen. Direkt dere gel. Anam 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 anam. Gel. Baştan yap.
Dur almadım.
Kız kız.
Fatma'nın icatları vallahi ya.
Evi hep. Kız kız.
Bak bak bak. Bak. Fatma çok büyük oldu.
Bir bakayım bir de ben yapayım. Nasıl yapılıyor?
Şuraya sok.
Oraya basıyor. Ona gerek yok, kendi şeyden o.
Basmayacağım.
Ha. Bas.
Tak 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 tak.
Allah.
Evde dolanan şeylere bak.
Getir.
Yap hadi. Sihir yapıyor. <laughs>
Yok olacak inci Fatma ortalıktan. Bak hele. Allah.
Ne arıyor Fatma koltuğa? Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar da getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız bizler iyiyiz. Hepinizin anneler günü kutlu olsun. Buradan da kutlayalım. Emoş sen de konuş.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Gelecek şöyle.
Kanalımıza hoş geldiniz. Şöyle oturayım mı?
Gel gel. Gel gel.
Ters oldu da.
Ne olsun gel.
Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olsanız bizler de iyiyiz. Çiğ köfte yoğuracak bugün.
Sen de kutla anneler gününü.
Anneler gününüz kutlu olsun hepinizin. Bütün annelerin. Öyle.
Ne kızım?
Dün sanıyordum ben anneler gününü de bugün müymüş?
Ne bileyim bu anne dün ama Emoş.
Dün on Mayıs'tı ya, bugün on bir Mayıs.
on Mayıs'ta anneler günü.
Ben ne bileyim öyle biliyordum ama yanlış biliyormuşum herhalde.
Vallahi ben hiç bilmiyorum arkadaşlar. Biz iki yüz senedir kutlamak ya. Bilmiyorum, pek de ilgilenmiyorum. Öyle işte. Bugün ben çiğ köfte yoğuruyorum arkadaşlar. Bayağıdır kabartmıyordum çiğ köfteyi. Bugün çiğ köfte kabartacağız hep beraber. Emoş sen şunu rendeleyebilir misin?
Ben de
Hı.
Olsun bir şey. Benim gibi otur da rahat otur. Al sen şunu şurada rendele. Çek kendini. Heh.
Tamam.
Ben de şunu soyayım. Bu on beni Emine abla aradı arkadaşlar.
Uçuyor.
Börek yapmış Emine abla. Ramazan abi gelmiş. Ondan sonra Sevil'in yaramış. O da bir çay demleyeceğimiş. Bana dedi ki sen de çiğ köfte yap Merve dedi. Ondan sonra bu on Sevil'in orada dedi yiyelim dedi. Hem de bir vakit geçiririz dedi. Ben de tamam Mine abla dedim. Ondan sonra bugün Feli'ye Sevil'in orada çalacak Felek'ten bir günü. <laughs> Ben de çiğ köfte yapıyorum arkadaşlar. Sevil Naz kadar yapamam da yine de yapmaya çalışacağım. Biz bir Miroş'la bir çiğ köfte yaptıydık. O benim daha tadı damağımda.
İyi.
Çok güzel olduydu.
Bugün bayağı iyi oldu.
Gerçekten çok güzel olduydu. Bir de buradan e, bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Açıklama değil de daha doğrusu bir şey paylaşacağım sizlerle. E, arkadaşlar bize çok fazla Emoş'a bana yurt dışından talip oluyor. Dünür oluyor. Yani dünür demek bizim buralarda e, hani hayırlı bir iş için ön ayak olmak demek. E, sağ olun, var olun, seviyorsunuz, beğeniyorsunuz, izliyorsunuz, gönlünüzden geçiriyorsunuz.
Ay.
Hepinize teşekkür ederim ama e, ne ben ne Emoş şu an bir evlilik düşünmüyor arkadaşlar. Hele ve Emoş hiç düşünemez. Çünkü Emoş daha on altı yaşında. on altı yaşında olduğu gibi daha ben onun evliliğe hazır olduğunu düşünmüyorum. Daha onun en kötü yirmi yaşına gelecek, ondan sonra evlenecek. Ben böyle uygun görüyorum. E kendisi de yani kendi bilir ama yani benim babam da öyle erken yaşta evliliğe pek müsaade edecek birisi değil. Yani ben evlenenlere tabii ki saygı duyuyorum ama hani biz öyle birisi değiliz hani erken yaşta daha buranın ateşini biliyor, oranın ateşinden ölecek. Bilmediğimiz, gitmediğimiz insanların yanında asla size bir lafım sözüm yok ama yani insan insanı tanıyarak çözer. Dışarıdan herkes iyi olur. Öyle yani arkadaşlar. Ben de şöyle, bana da çok soruyorsunuz. Ee, bana çok mesaj yazıyorlar işte. Hem YouTube'dan hem YouTube'umdan e, ulaşıp Instagram'dan yazıyorlar. İşte Merve e, evlilik düşünüyor mu? İşte bizim münasebimiz var şöyle böyle. Hep de yurt dışından yazıyorlar. E, şimdi bazı insanlar layık görmüyor biz köyde olduğumuz için ama genelde insanlar kalbe bakan insanlar, iç güzelliğe bakan insanlar, e, statüye bakmayan insanlar zaten kimin ne olduğunu az çok görüyor. E, sağ olun gerçekten böyle insanların e, bizi sevmesi, E, ailelerini almak istemesi gerçekten çok güzel ama dediğim gibi arkadaşlar biz evlilik düşünmüyoruz. E, hani ben düşünmüyorum. Ben düşünsem bile benim babam bana saygı duyar ama ben kendim düşünmüyorum arkadaşlar. E, hani işte e, bir de böyle söylenti varmış herhalde kasabada. Dün BİM'e gittim. BİM'deki çalışan söyledi. İşte sen bir ara evlenecek falan diyorlardı bir Almancıyla falan dedi. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Daha ben evlilik düşünmüyorum. Hani ben düşünsem babam bana saygı duyar. Bakar, görür. Uyarısını yapar. Kızım bu iyi veya kızım bu hani bize göre kötü. Geri bana bırakır kararı. Yani bizim ailemiz böyle. Bizim köyde şey derler, kendi erzağını kendi çeksin. Ee, iyice böyle direyen insanlara öyle söylerler. İşte annesinin babasının sözünü dinlemeyip evlenen insanlara kendi erzağını kendi çeksin derler işte. Öyle işte. Herkes kendi erzağını kendi çekiyor arkadaşlar. Açıkçası evlilik düşünmüyor. <laughs> Bunu buradan söyleyelim. Tabii ki insanlar dünür oluyor. Mesaj yazıyorlar işte evlilik düşünüyor mu? Bizim şöyle münasebimiz var. Veya Elmas Medine evlilik düşünüyor mu? Bizim münasebimiz var diye. Bunu da buradan söylemek istedim. Kötü bir şey söylemedim. Yani herkes herkesle evlenebilir. İnsan taşıyacağı insanla evlenmeli bence. Emoş'um al şunu kızım. Şunlarımızı koy.
Tamam.
Ben de şunun içine ezeyim.
Baba top oynayabilir miyim?
Oyna kuzum haydi. Arkadaşlar bu sıranın etli çiğ köftesi. Bir selam ver teyzelerine.
Şuradan
Emoş'um sen ezen mi şunları?
Baba ben ezebilir miyim?
ezeyim.
Al sen ez.
Evet.
Emoş birazını da sen ez az sonra. Tamam mı şunları?
Tamam.
Bunu ez. Ben buna ne yaptım biliyor musunuz? Bunu döktüm. Sosunu döktüm. Emoş bir domates rendeledi. Sarımsak, e, toz biber, göz kararı atacağım ben arkadaşlar.
Isot.
Isot getir kuzum. Ben bunların hepsini katacağım şimdi.
Nar ekşisi. Ne? Da mı isot?
O da isot kızım. Ben evde yok diye aldıydım.
Ha.
Ama
Şimdi salça biraz atayım mı kızlar yoksa atmayayım mı?
Baba ben atabilir miyim salçayı?
Yoğur öyle at bence.
Emoş'umu al şuraya. Ben ezeyim mi? Tamam sen ver.
Sen
Getir ben ezeyim.
Senin gücün gitmiyor ki.
Bir tane koy.
Ben soğan atamam arkadaşlar şeyin içine. Ne demiş bunun adı?
ne?
Harcın içine.
Ne harcın?
Çünkü e, at kız, az at kızım kimyon, ben şey yapamıyorum ya.
Kimyon az mı atayım şöyle? Tamam.
Çünkü arkadaşlar benim midemde sıkıntı var. Benim her yerimde sıkıntı var vallahi.
Baba salçayı ben atabilir miyim?
Ben de sağlıktan imtihan oluyorum herhalde. Bekle kızım atacaksın.
Tamam.
Hı, şöyle ezilmeyenleri de atayım da güzelce. Emoş'um kararınca at, göz kararınca kızım. Dur kızım, elleme, elin kokar.
Can çekti ha.
Sarımsağı.
He? Ben çiğ çiğ yerim getiremem şunu.
Ha!
Çiğ.
<laughs>
Hani yok ki burada.
De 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 de.
Ha burada mı var?
Aman ne çileli kaderimiz varmış diyorum. Allah is.
Anayım.
Ağzın kokar ama iyi.
Kız ağzın kokar kız. Yeter Emoş bu kadar salçayı.
Ben de ben atayım bir tane.
Minnacık attı da neyse o yeter herhalde.
Al at sen de bunu, haydi at. Tamam.
Şey dene var mıydı ki?
Emoş.
Be.
Esmer bulgur var mı ki?
Dene bilmem var mı bakayım da.
Al kızım şunu.
Şunu
Şurada.
Emoş attın mı hepsinden? Karabiber attın mı?
attım he.
Biraz daha at karabiberi.
Ben alayım.
Yo yo yemem ben. Emoş sen ne getireceksin şimdi biliyor musun? Sıcak suyu.
Kaynıyordu şurada zaten de.
Getir kuzum.
Ay.
Ay çok acı valla.
Yok kuzum. Dur ben karıştıracağım.
Baba ben karıştırabilir miyim?
Kızım tamam ben karıştırırım anne. Niye sen böyle her şeyi atlayıyorsun?
Az daha mı?
Dök Emoş, dök dök dök, daha bu gitmez. Emoş bir esmer bulgura bak bakayım ben.
Dök dök dök.
Onu koy şuraya. Bir esmer bulgura bak bakayım.
Bak. Fatma buldu herhalde.
Aa buldum bak. Bu esmer değil. Şuraya bak bakayım ben. Gözüm görsün bana göster.
Anne.
Bak hele bu oralara var mı?
Şu varmış bakalım.
Getir dök elini.
Baba ben dökebilir miyim artık?
Tamam dök dene.
Dök dök dök. Yetmez galiba.
Yo anca iyi Emoş.
Ancak o örgüt mü dursun?
Emoş başka şey var mı?
Ne?
Es normal bulgur. Al.
Normal bulgur.
Ana.
Yo yo o değil, açılmış.
Açılmış.
Gözüm görsün, aç bakayım ben bulurum onu. Var mı oralarda? Küçük bulgur.
Bu değil.
Buldun mu?
Emoş şunu sıcak suyumuza dök kızım.
Neymiş? Düz bulgur şu var.
Getir bakayım gözüm görsün.
Kotelik diyor.
Açık mı?
Açık değil, kapalı bu.
Tamam tamam o zaman açma.
Ne yapacağım kotelik bulgur?
Ben koteliye ısara falan çok yaparım ya.
Deneneğim iyi oluyor ama iyi mi?
Emoş'um. Şunu dök kızım biraz daha.
Merve.
Ay.
Canım bir şey çekti aldı beni. Ne çekmiş?
Ne çek?
Haydi bir ne çek?
Kızım dök dök daha bu ıslanmaz. Dök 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 dök.
Dök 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 dök. Dök tam dök.
Kız elini
Tamam bir şey yok.
bir şey oldu mu da?
Yok yok bir şey yok.
Buzlu şey vardı, getireyim.
Yok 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 gerek yok tamam. Tamam tamam bir şey yok.
Bir şey olmaz, iş kazası. <laughs>
İş kazası canım da.
Emoş, bu yeter herhalde.
Pampa
Şimdi
Aynen yeter.
yoğurdukça
Minyon.
Emoş şunları bir götürsene.
şeyden ya.
Minyon şimdi minyon.
Baharat salçası.
Merhaba, ne zaman gideceğiz?
Yoğurayım gidecek. Dur bakayım kızım.
Ben de bir yandan karıştırıyorum.
Ay nasıl sıcak Emoş.
Çok mu sıcak?
Bir şaka de bekle.
Hmm. Sadece nar eşkisinden dök.
Kaynamış ama.
Çok dökme. Etrafında gezdir. Gezdir, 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 gezdir. Yeter. Emoş, arpalarında şey var mı ki? Maydanoz.
Ne bileyim valla.
Bir sor da gel kız.
Var mı ki?
Hiç bilmiyorum, olmaya da bilir, bilmiyorum.
Meyve onun bahçesinde bir sürü var.
Telefonumu getir de ben arayayım. Var mıydı?
He.
Arpalan geldi, topladı dedi. Şey götürdü dedi.
Dökeyim mi?
Yürü sen iste arpalandan. Hadi iste gel.
Tamam.
Arpala maydanoz var mı? Emoş yiyor mu maydanoz? Maydanoz bakayım ben.
Tamam, maydanoz.
Ha. Anlar mı ki Emoş dilinden? Yürü sen de gel.
Anlar herhalde. Ben gideyim yine de
Maydanoz.
Yürü annem, yalnız bırakma kızım kardeşini.
yanında. Gel.
Haydi görüşürüz.
Emoş. Bunun her şeysi tam mı ki kızım? Bir tadına baksaydınız biriniz.
Gel.
Bilmem ki tuzu yoktur muhtemelen hafif.
Tuz getir o zaman.
Nasıl kaşındı?
Tuzu. Evet kuzum.
Ek ek ek.
Emoş'um, şunun tadına bak kızım. Ben bakmak istemiyorum. Ben şöyle çiğ köfte tam yoğurunca tadına bakarım
Tamam
Ben de
arkadaşlar.
güzel.
bakmak istemiyorum.
Al bakayım Emoş, al da bak, al da bak.
Allah. Niye kötü?
Tadı tuzu yani aroması nasıl?
Salçası hafif çok gibi. Ya da iyi yoğrulmadığından mı ki?
Salça.
Salça çok geldi bana. Ekşisi mi yok? Tuzu da yok.
Kızım isot at bakayım şurada ben.
Isıtma.
Ah.
Çekil bakayım Fatma.
Bir Fatma bekle.
Şimdi şurada şu ne?
İsot.
Pul biber o.
Çek, çekil bakayım kameranın önünden. Hadi sosu. Karabiber getir.
Acı olmasın.
Acı değil ki hiç.
Vallahi bizi
Karabiber at.
Getir atalım.
Bir kız bakayım bana karabiberi.
Allah.
Ek şuna at. Tuz at. At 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 tuzu yok bunun, at.
Merve ben isteyip geliyorum halamdan.
Dur bir son üstü ister onu ya.
Hadi sen burada dur, ben isteyip geliyorum.
Bir de bak bakayım biraz buna.
Hadi görüşürüz. Haydi Merve ben halamdan şey isteyip geliyorum. Maydanoz. Hadi ben gidiyorum.
Çözemedim. Sen gel. Bir şeyse eksik gibi de.
Merve abla diyeyim mi maydanoz hala vereyim.
At isotu.
İsot mu istiyor?
Maydanoz vereyim halamı.
Hmm, isot az.
Dur maydanoz alıp gelsem mi ki?
Yeter.
Alın ya ki. Ve Anuş abla sen de halamdan beni sarıştı da patı beni yemesin.
Ne patates seni yiyordu. Pul biber at kızım.
Haydi. Haydi ben gidiyorum güle güle.
Bunun ne eksik biliyor musun?
Aman isot mu?
<laughs>
Benim kafa... Şey nereye koydun şimdi? Bu ben şuradaydı. Fatma mı almış?
Kimyon at biraz daha. Arkadaşlar Emoş'u hiç saldıydım. Kuru maydanoz vermiş Arfala. Bu da iyi olurmuş.
Küçücük küçücük çıkıyormuş, şu kadarmış da. Minnacıkmış.
O olurdu değilse atalım Arfala bilir.
Çiğ köfte yoğuracak. Yok de.
Abo.
Merhaba ben atabilir miyim bir tane de?
Yeter, yeter, yeter fazla atmayalım. Emoş yağı getir yandıysa.
Lazım olur bir şey yok. O kavanoza koyalım.
Merhaba ben de bahçeye baktım.
Emoşucuk da at, bu az geldi. At at. At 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 at. Az geldi. Kızım çekil bir önünden şeyin çekil.
Nasıl da kurutmuş kız abla.
Kurudur Arfala.
Vallahi.
At at Emoş.
Yarısı. <laughs> Tamam mı?
Çok küçük çıkıyormuş. Hemen şey etmiş, kurutmuş.
Ufaltmış.
Kızım kameranın önüne geçme. Şuraya gel kızım. Hemen şuradan getir kızım yağımızı haydi.
Tamam.
Baba döküyor mu?
Dök kız dök. Arfala bilmiş bunun bu adam iteceğini de ondan çok küçük şey etmiş çünkü. Çekil bakayım Fatma, Fatma çekil hele çekil.
Git bakayım ben içeri.
Destur destur. Hı. Elimde yanacak. Ay nasıl koktu ya da. Niye güldün Emor?
Nasıl iyi kokmuş değil mi?
Şunu da sık üstüne.
Neyi? Şunu.
Yeter ya, fazla da sıkmasak olur.
Pırasa gibi koktu bu da. Pırasa. Abla atayım mı?
Bir tabak getir de arpalana sık da götür.
Tamam.
Abla atayım mı?
Atma atma yeter kuzum.
Bilmiş çok olur canım.
Değişik oldu, iyi oldu ama.
Getir bakayım yürü tabakta arpalığını sıkalım.
Ha.
Küçük bir tabak getir de. Çünkü bu tadımlık onlar çok yemez zaten.
Yedim ben yolda.
Son hali böyle oldu arkadaşlar çiğ köftemiz. Vallahi arpala bilmiş bunu onlardan şey diyeceğini de. Yeter yeter.
Tamam Fatma. Yeter.
Ama şu servis tatlı tabağı var ya, onu getir.
Servis mi acaba?
Hmm, o olmuyor. Küçük beyaz.
Şu mu?
Hmm, getir onu. Bak bakayım bir tadına da öyle koyalım. <laughs> Bak bakayım bir al da.
Hayır.
Hmm.
Bakın bir.
Güzel. Güzel.
Ha?
Vallahi. Bayağı iyi olmuş ama. İyi ekşili.
Tamam yeter, almam. Şurada komşular duruyor mu? Onlara da geçen verdiydik çiğ köfte.
He abla şey yapıyor. Suluyor da herhalde tarlayı.
Onlara da verdik geçen çiğ köfte.
<laughs> Hep çiğ köfteye denk geliyorlar.
O da derse hep mi çiğ köfte yiyorsunuz? <laughs>
He. Bayağı iyi.
Hadi götürün arpalığınızı. Ya da şuradan duvara çağır, duvara çağır.
İki daha koyayım şunu. Balkonda oturuyor zaten, ben bilirim onu.
Ne duvara çağır. Arpalığa gelirler bir de. Bir varsa haydi. Haydi götür.
Misafir yok ki.
Kim var ya? Arpa naz gelmemiş mi?
Mm-mm. Fatih abi.
Fatma abi vardı da.
Ha, tamam hadi sal o zaman da iyisinler haydi.
Tamam.
Marul yo da arpala sen de şey de.
Tamam.
Ma
Marul varmış da maydanoz yokmuş. Atayım mı?
Maruldan yesinler Emoş. Maruldan yesinler.
At.
Maruldan yesinler. Yeter annem. Yeter kuzum.
Tane daha atsam.
Bir de ben bakayım arkadaşlar şunun tadına bir.
Bir de ben bakayım. Nasıl? Hı hı.
Vallahi süper olmuş. Gelin arkadaşlar, hep beraber yiyelim. <laughs>
Ben de maydanozdan yiyeyim.
Gelin canlar. Esma. Gel de yiyelim gel.
Esma kim?
Onur'un kardeşi.
Hı.
Geçen bizim videoyu görmüş. O da çiğ köfte şiitmiş yurda.
Şurada şey vardı sarımsak.
Şu çekirdekleri paklayayım ben de şura. Limonun çekirdekleri arkadaşlar.
Tabi düşemeyin onun çekirdekleri. Merhaba, ben top oynuyorum, çok sıkıldım. Hayır. Abla teyzelerime top oyunu göstereyim mi?
Göster.
Teyzelerime topunu göstereyim mi?
Çok yakına getiriyorum ama azıcık uzağa gel.
Rengarenk.
Tamam.
Rengarenk. İyi ki bunu kaçırmamışsın.
<laughs> Fatma azıcık kaldır hele kamerayı kızım. Çok aşağıda. Ha.
Yamuk gibi gözüküyor bana.
Oy oy oy.
Ma başına bir tadına bakalım. Nasıl tatlı?
Bak kuzum ben yemem.
Hmm, çok tatlı. Hop. Tasma ve arabayı benim üstüme sürdü.
<laughs> Bunu da ben saklama kabına sıkayım arkadaşlar. Uf, saklama kabı bulayım da bir. Bismillah. Ne biçim geçiyorsun Fatma? Allah için yani. Beni verem itme yine bak.
Çekirdekler daha burada ki.
Çek çek elini, ben kendim sıkarım, çekil. Hadi.
Çekirdekler burada diyor amin onu.
Tamam tamam çekil. Ben hoşlanmam çocuk geldi mi? Bir, bir şey yaptığım bir şeyin içine üstüne arkadaşlar. Şöyle saklama kabımıza sıkalım.
Top nerede oynayacağım?
Sıkayım da yiyelim çayla.
Allah!
Maruluna, yeşilliğiyle yiyelim. Mine ablaya sordum. Yok mu maydanoz diye. Onun maydanozlarını hep şey deşmiş. Tavuk. Fatma yapma kızım, video çekiyorum.
Tamam, sessiz oynayacağım abla.
Hı, şöyle yapayım da.
Allah girdi ben.
Bize afiyet olsun arkadaşlar. Siz de göz hakkınızı helal edin. Vallahi. Böyle yemek yaparken neyim çekiyor da canınız istiyor. Benim canım var ya nasıl kote çöreği istedi nasıl.
Benimki de ondan ne istiyorum sordum.
Ondan sonra da bizim blender şeydi arkadaşlar.
Murat Hamide.
Tamirde. Dün de ben blender'ı aldım. yüz bire gittik biz dün BİM'ine. Ondan sonra blender'ı aldım. Herhalde namaza gitmiş Murat abi. Yoktu dükkanda. O da berbere bırakayım dedim.
Namaza gitmiş.
Geride berber kalabalıktı. Ben de girmedim berbere. Öyle yani canlar. Blender'ı bir de kafasını götüreceğiz işte. Bakacak.
Yarın götürür mü?
Marul yoldu arpala. Marul yoğurdu arpala, kusura bakma dediydim. O da marul yoldu. Yolma dedim, geri yoldu.
<laughs> Allah eyvallah.
Vallahi. <laughs> Bir şey götürdüm, bir şey getiriyor.
Allah razı olsun.
<laughs> He. Aynı manav gibi.
<laughs> Emoş bir tabak getir.
Vallahi.
Bir de ayrı sıkayım sana kızım.
Tamam. Mehmet abi dedi yol o zaman diye.
Sabu. Kız ne gerek vardı kız?
O da şey etti. Dedim yolma dedim de geri yoldu.
Geçmişlerinin canına diyesin. Bu günlerden ne pazar.
Pazar günü.
Ne olsun? Annesinin babasının ağzında bulunsun.
Amin.
Evo şalgam suyu vardı.
He.
Heh, ondan şey derik.
Aynen. Bayağı olmuş ama. İyi. Hmm. İyi vallahi.
Allah Emoş.
<laughs>
Dur Emoş. Şunu doldurayım. Kapat onu kızım. İbn ablan ara bakayım ben. Ne oldu kızım?
Neydi açarken ona gördüm.